Kalkacağım? <laughs> Ya nasıl kalkacağım ya? Mert nerede? Ben Mert'i göremiyorum.
Hayır oğlum buradayım.
Şu sen misin Keltoş? Yo bu Reco.
<laughs> La ben oturuyorum ya burada.
Nerede la?
Abi ya gel yanıma. Az önce yanımdaydın.
Ediz sakat gibi geziyor.
Oğlum ben nasıl ayağa kalkacağım?
Recep ben... Recep,
Eğildim ben yanlışlıkla ya.
Recep ben ayağa kalkamıyorum. Recep.
<laughs> Reco benim duruş abi. Fotoğrafını çekip D C atsana.
Recep ben ayağa kalkamıyorum.
<laughs> Ben de ayağa kalkamıyorum.
Tamam hadi düzgün bir map aç da oynayak Recep.
Bir dur, bir dur. Bir el salla. Bir el salla.
<laughs> Sallıyorum oğlum. Oğlum
Ediz. Ediz.
nasıl ayağa kalkacağım?
Bak bana bak.
Aha kalktım. Ayağa
Ya ben nasıl ayağa kalkacağım ya?
C ile C ile ayağa kalkıyor Mert.
C mi? Basıyorum olmuyor.
C C C. <laughs> Kurtuluşa.
Vallahi mı? Oğlum C olmuyor.
C lan C. Space.